Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kadersu Tekin, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz?
Slime.
Arkadaşlar bir tane jeliyle yapacağız. Bir tane tıraş köpüğü, bir de boyasımız var. İlk önce jelimizi dökelim. Elif Su'dan da kanalı var, isterse kendisi söylesin.
Elif Yalçın.
Bir tane daha yok muydu?
O da Elif Sude Yalçın.
Ben yeşil yapacağım slime'ımı. Elif sen ne içerikler üretiyorsun? Biraz kanalından bahseder misin?
Ee, kanalımda e, videolar paylaşıyorum. Stop videosu. Ama gerçek video hiç paylaşmadım ikisinde de. Paylaşmaya üşeniyorum. Ee, ömür şeyinde yani birisinde kendimi paylaştım. Öbürü ise Fenerbahçe şeylerini paylaştım. Bu kadar.
Hı hı. Neden hiç böyle daha önce böyle şey düşünmedin yani? Neden daha önce böyle iki kanal açmayı düşünmedin, bu sene açtın?
Sonra böyle evde canım sıkılıyordu. YouTube YouTube videosu videolarıyla uğraşmak istedim. YouTube videosu açtım kanal.
O YouTube videosunu yani kanal açman kim ilham verdi? Kimden görmek gördüm mesela?
Kadersu Tekin'e.
Yani ben de. İlk önce e, bir ablanın kanalı da vardı. Onun adı neydi?
Derya Yalçın.
E, o mu ilk açtı, sen mi?
Ee, onun zaten vardı
Hmm.
ama video paylaşmayı bilmiyordu. O açtı. Sonra da zaten hepimizin kanalları oluyor. Ama video paylaşmayı bilmiyoruz. Kanal falan bilmiyoruz. Mesela ben öğrendiğimde babamın telefonunda dükkanla ilgili de kanal açtım. Böyle.
Hmm. Yani sana bir sorum daha var. Neden böyle ilk açtığında bir günlük bile tanışma videosu çekmedin?
Tanışma videosu çekmedim ama yakında çekebilirim.
Kendini tanıtmak için.
Evet.
Arkadaşlar bu arada isterseniz ben de çekerim.
Olmadı.
Olmuyor.
Olmadı.
Ama onlar benim kanalımın şeyleri.
Bir şey olmadı. Neden?
Arkadaşlar benim videolarımı beğeniyor musunuz?
<laughs>
Umarım beğeniyorsunuz. Bu arada Elif.
Benimkileri paylaşmadan kanalıma.
Elif, e, bu arada bir şey soracağım. Yani daha önce neden hiç aklına gelmedi? Ya bunu sonradan niye çekmek aklına geldi?
Ben iki bin on üç yıllarında Uğraşıyordum açmayı.
Açmak.
Ee, pes ettim. Açamadım. Pes ettim. Bıraktım. Ee, babam da hep abime diyordu ki bizim dükkanla ilgili şey aç. Ben açtığımda işte iki bin on beş yılında daha yeni öğrendim. Oldu mu?
on beş yirmi beş.
iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beş.
Allah akıl versin. Daha olduğumuz on yıl önce söyleyeyim. Pekala, bunu ilk açtığında ailenin haberi var mıydı?
Ailem bir şey demiyor bana.
Hı. Yüzünü paylaşmana bile.
Serbest.
Pekala, bunu ilk duyduğunda ailen ne tepki verdi?
Babam, e, babam bir şey demeyince anne bir şey demez.
Kanalın olduğunu bilmiyor mu?
Biliyor, ikisi de biliyor. Hatta babam hemen dedi ki bana da aç. Babama da açtım.
Hı. Babanın kanalının adı ne?
Ebrar İnşaat.
Hı. Pekala. Baban neden istersin? İşle ilgili mi yoksa kendi bizim gibi içerik üretmek için mi?
Kendi böyle dükkanımızla ilgili daha çok yani daha çok müşterimiz oluyor da müşteri yapmak için.
Yani işle ilgili. Ha, müşteri artışı için. Mesela biliyorsunuz Vatan Pastanesi'ni ben ilk zamanında ilk Vatan bizim pastanemizi paylaştım. Biliyorsunuz. Onlar da o yüzden paylaştım. Pekala, Ebrar İnşaat sizin mi?
Ebrar İnşaat bizim.
Kaç tane şubeniz var?
İki.
Ee, biri nerede, biri nerede?
İkisi de yan yana.
Yok işte ama hangi yerlerde? Yakup Dede,
Yakut Erzurum.
diğeri?
O da Yakut Erzurum.
Hmm. Anladım. Pekala. Kanalı açmasaydın, yani açmasaydın sence hayatında ne gibi değişiklikler olurdu?
Neyse. Kanalımda açmasam da bir şey olmayacaktı. Ama açınca bana daha sevinç oldu.
Yani daha farklı insanlarla tanıştın.
Evet.
Ya da bir abone bile seni mutlu etti.
Mutlu etti.
Hmm. Sence neden bir insan kanalı açmalı?
Ee, daha bilinçli olması için ve eğlence için.
Eğlence için ve bilinç için. Bence bu da doğru. Ben de kanalımı anımı anlatayım. Neden açtım, ne zaman açtım. Bir gün arkadaşlar oturuyordum. Ya dedim ki bir saniye lütfen. Dedim ki Kanalıma yani kendime bir şey bulmam lazım bu yaza.
Ay içinde.
Yaz olmadan bir şey yapmam lazım benim dedim. Arkadaşlar kanalıma anımı anlatmadan önce öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Kaç hafta oldu? beş, bir iki ayda beni altmış bir abone yaptınız. Hadi bakalım.
Bir iki ayda mı?
Bir iki ayda altmış bir abone olduk. Arkadaşlar hadi bakalım.
Benim ay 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 olmadı. Aa bu ne yapışkan? Da.
Arkadaşlar e,
Niye böyle yapışkan?
biliyorum, neyse boşver. Şu anda kanalımda istiyor. Şey işte bir iki ayda altmış bir abone olduk. Ya gerçekten çok teşekkürler. Siz olmasanız belki ben bir aboneyle bile mutlu olmayacaktım. Pekala Elif, sana bir sorum daha var.
Sarı.
Kanalın neden Elif başka bir ad değil ya? Niye kendi ismi?
Ben ee, P U B G hesabım olsun, Vplay hesabım olsun. Yani P U B G hesabımda da beni ekleyebilirsiniz. P U B G oynayanlar adım Elif altmış dokuz yirmi dokuz. Oradan da ekleyebilirsiniz. Ben adımı koymayı bir yere, yani bana mutluluk getiriyor.
Hmm. Pekala. Hiç bir kanal açmasaydın.
Ne?
Yani birisinin sana bir hava atsa, benim kanalım var sende yok mu sen dese. Ne düşünür, ne hisseder?
Benim düşüncelerim yok.
Ama bir vardır yani. Diyen belki çıktı.
Yani var ama bana öyle birisi derse sen diyemez zaten.
Niye der mesela, ben diyebilirim şu anda.
<laughs> Diyemezsin çünkü benim de kanalım var.
Kanalımda abonelerimi söylerim. Senin, senin kaç haftadır bir abonelerin var?
Çünkü ben üç haftadır ama e, abonelerimi göstermiyor.
Çünkü YouTube Studio'yu indirmemiş arkadaşlar, o yüzden.
Abonelerimi göstermiyor. Normalde benim abonelerim on olacak, üç gösteriyor.
Böyle bir şey imkansız vardı, çok pardon. Böyle bir şey imkansız bu arada. Arkadaşlar soruyorum. Buradan belki beni haterler izliyordur. Sizce böyle bir şey olabilir mi? Aboneleri o yani abone olup da seni göstermiyor olabilir mi?
Olabilir.
Ha, yorumlara bir yazın lütfen. Bu arada yeni konumu beğendiniz mi? İlk konu kardeşim Simay Buse Tekin'de kanalına abone olun.
Onunkini, onunkini olur, benimkini olmayın. Ha.
O benim kanımdan canımdan canım kardeşim.
Wow, özlü ses.
Dur bırak katılasın öyle olmuş çünkü
Dur dur dur.
koltuk. Arkadaşlar bakın.
Evet, dur çekiyorum.
Niye kanalıma doğru düzgün hiç kimse abone olmuyor? Ben beş haftada yani bir ayda iki ayda yüz abone olmak istiyordum.
Oha, yüz abone mi? Bak ben yüz K olmayı hayal ediyorum.
Ama iki, iki ayda dedim ben. Ben hiç ömür boyu demedim. Ben hedefim iki ay daha yeni olacak.
İki ay oldu mu?
Bir iki hafta daha var iki ay olmak.
Kanka ben sen benim hesabımı açarken valla bir aydı. Aradan bir ay geçmiş, iki, üç ay geçti.
Sen de bir aydın. Sen de şu anda bir aydın, ben iki ayım.
Hayır benim, benim kanka ben kaç şey dokuz haftalık falan.
Kanka evet. En ilk haftayım. Tamam bir ay kaç hafta?
Kırk işte, aa, pardon.
Bir ay, bir ay bir hafta. O e, bir ay üç hafta da benim. Şimdi arkadaşlar arkadaşımın içeriğine de bakın neler içeriyor. Bu arada söyleyeyim, Fenerbahçeliler çabuk onun kanalına gidin. Hep Fenerbahçe'den paylaşıyor, paylaşmıyor.
Baskın.
Neyse arkadaşlar bu kadar, bay bay. Bu arada arkadaşlar benim için fıstık yeşili oldu bakın. Neyse arkadaşlar gerçekten çok seviyorum bak. Hala abone olmuyorsun ha. Abone ol kanalıma, tamam oldun. Şimdi inandım. Neyse arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kanalıma destekleyici olduğunuz için çok teşekkürler. Bay bay.